Bir kurumsal iş uygulaması seçiminde aslında önemli üç etmen var. Bunlar da süreç, insan ve teknoloji. Burada ürünlerden bahsettiğimiz yerde teknoloji çok önemli. Güncel teknolojilerin ürünün içinde olması, kolay kurulur, konfigüre edilir ve şirket içindeki kullanıcılar tarafından hızlı biçimde benimsenir olması çok önemli. Ama bunların yanında süreçlerin net olması, CRM projesiyle şirketin nereden nereye gitmek istediğini net bir şekilde belirtebilmesi önemli bir durum. Ayrıca insan dediğimiz faktörün de hem danışmanlık firması olarak hem de şirketin kendi içinde bu proje için atacağı kişilerin bu projeye adanmışlığı ve projeye ayıracağı zamanlar olarak bunların hepsinin baştan belirlenmesi çok kritik. Bunların hepsi baştan belirlenip belli bir proje metodolojisi içinde yapılırsa CRM projesinin de başarılı olması ve çıktılarını, sonuçlarını çok hızlı biçimde getirmesi doğal bir sonuç olacaktır.